Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde Stream kullanımından bahsedeyim. Stream nedir onu anlatmaya çalışacağım. Stream Java 8 ile birlikte gelen bir interface aslında. Ama baya güzel bir özellikleri var. En azından listeler üzerinde veya da farklı şeyler ise üzerinde kullandığımız çok güzel özellikleri mevcut. Stream tam olarak ne işimize yarıyor, neden kullanıyoruz onu söylemem gerekiyor. Mesela bizim bir array listemiz var. Ve string türünde olsun. Bunlar artık gördüğünüz için rahatça kullanabiliriz. Ne diyorum? Bizim array listemizi bu şekilde oluşturun. Burada direkt liste de oluşturabiliriz aslında array üzerinden ama ben bu şekilde oluşturmayı tercih ediyorum. Bu daha bildiğimiz konular. Diğer konuları görmeniz için birbiriyle karşılaşmasını istemiyorum. Bunun üzerinde mesela ismi ben hızlı bir şekilde bizim isimlerimizi ekleyeceğim. Şunu şöyle çoğaltıp birkaç tanesini eklemek istiyorum. Mesela Emre olsun, Ali olsun, Osman olsun ve Ayşe olsun. Bu şekilde bir listemiz var. Bu listemizin üzerinde ardışık işlemler yapmak istersek kullanabileceğimiz bir metot bu aslında. Daha doğrusu bir interface ve bu interface'imizin kendi içerisinde de yine kendine ait metotları mevcut. Nokta dedikten sonra burada aslında birçok şey çıkıyor kullanabileceğimiz. Burada bizim çıkan listenin arasına gördüğünüz gibi de stream diye bir şey çıkıyor. Bunu kullanabiliyoruz. Demek böyle bir şey var. Tıkladığım zaman bu şekilde oluştu. Şimdi bu stream'in, yani buradaki özelliğimizin kendi içerisinde birçok metodu mevcut. Buraya gelip nokta dersem gördüğünüz gibi birçok metot çıkıyor. Bunun içerisinde birçok şey yapabilirsiniz. Örnek ne yapabiliriz? Ben buraya geldim. Filter metodumuzu kullanmak istedim. Filter ne kullanıyor? Yine bize bir tane string metot döndürüyor. Yine bir lambda expression kullanabiliyoruz filter'ın içerisinde. Tek satırda işlem yapıyoruz. Mesela ben e diye bir değişken oluşturdum. Gördüğünüz gibi burada string ifade döndürdüğü için burada ok işaretini çıkartabiliyorum demek ki. Ok işaretimi çıkarttım. Ben ne yapmak istiyorum? Diyorum ki e'nin içerisinde, yani burada daha görmediğiniz bir şey kullanmam gerekiyor. E'nin içerisine git diyorum. Nokta dedikten sonra burada string ifadelerle kullanacağınız bazı şeyler var. E'nin içerisinde ne var mı diyorum. Mesela başlamasını istedim. Start with, yani burada bazı kelimeleri kullanma. Mesela E ile başlayan şeyi istersem bunları bana getir diyorum. Ne diyor? Mesela diyorum ki E ile başlayan bir isim varsa bunu bana getir diyorum. Bunu sonra ne yapmam gerekiyor? Tabii ki for each'te ekrana yazmam gerekiyor. Bunu ekrana nasıl yazdırıyoruz? System nokta out iki nokta üst üste print line dersek şurada bunu kullanırsak ekrana yazdırabiliyoruz. Programımızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi sadece Emre yazdı.
Bunu şöyle çoğaltalım. E ile başlayan isimleri çoğaltmak istiyorum ben. Hani çalıştığını gösterebilmek için. Emel dedim. Burada da Elif olsun. 3 tane ismim var E ile başlayan. Çalıştığından gördüğünüz gibi bunların üçünü burada filtreleyebiliyorum. Yani çok basit bir şekilde içerisinden istediğim şeyi alabiliyorum. Bunun daha birçok metodu var. Şöyle bakacak olursak buraya gelip kontrol tuşuna basıp da, bu benim editörüm için geçerli bu arada. Kontrol tuşuna basıp da buradaki şeyin üzerine mouse'u tıklarsam buradaki bizim listemize gidebiliyorsunuz. Burada stream ifademize, yani burada koleksiyonların içerisindeki stream'e ulaşabiliyorsunuz. Bir de bunun kendi Java'nın kendi bölümünde mevcut. Bu hangisi? Mesela şurada geldiğimiz zaman şöyle yukarı doğru çıkarsak bunun dahil ettiği bir paketimiz var. Burada gördüğünüz gibi Java Util'in içinde stream paketimiz mevcut. Java Util Stream'in içerisinde, yani şuradaki paketin içerisinde gördüğünüz gibi bu mevcut. Bunun kendi metotları mevcut. Şu stream class'ını kullanacak olursak bunun içerisinde mesela demin bizim kullandığımız filter metodumuz mevcut. Bu koleksiyonlar içerisindeki filter metodu muydu? Ya burada stream'i kullanırsak bu şekilde. Bunun kendi özellikleri var. Bunu oluşturuyor. Kendine ait bazı şeyleri mevcut. Burada da stream ile alakalı burada gördüğünüz gibi birçok metodu var. Mesela filter metodu var demin kullandığımız. Burada map metodu var. Map'te ne iş yapıyoruz? Map'te de bir mesela değiştirmek istersek, mesela buradakini aldım. Hatta şöyle yapalım, daha okunaklı olması için yapıyorum. Böyle alt satıra indirebiliyoruz. Metotlarımızı alt satıra indik. Şu araya bir metot daha eklemek istiyorum. Nokta dedikten sonra map metodumuzu kullanabiliyoruz. Map'te ne yapacağız? Yeniden burada bizimkini diyorum ki hani burada filtreledik artık. Üzerinde işlem yaptık. Burada bize gelen veriyi diyorum ki string kullan. Ne yapsın? Uppercase. To uppercase dediğim zaman bizim şuradaki ifadeleri büyük harfe çevirecek. Programımızı çalıştırırsam gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Yani bayağı güzel bir şey. Burada kullanabiliyoruz. Burada ayırt edilmesi gereken bir konu var. Bir tanesi terminal, bir tanesi intermediate metodumuz mevcut. Şöyle üzerine geldiğim zaman burada gördüğünüz gibi bu intermediate metodu olduğunu söylüyor. Mesela for each'in üzerine gelirsek de bu da terminal operasyon olduğunu söylüyor. Yani ne anlama geliyor? Ben for each'ten sonra bir metot kullanamam. Yani şu şekilde bir şey yapamam. Şunu sileyim, aşağı indiğimiz zaman şurada Aşağı indiği zaman gördüğünüz gibi herhangi bir metodu kullanamıyorum. Neden? Çünkü bu artık bitiriyor. İşlemin bittiğini söylüyor. Ama bunun önündeki nokta dedikten sonra daha dediğim gibi burada birçok şey yapabiliyorsunuz. Yani içerisinde şeylerimiz mevcut. Ama şunu yapamıyorsunuz. For each bu metodun bittiğini gösteriyor. Bunun gibi ayrımlar mevcut. Yani filter'dan sonra for each'i kullanıp ondan sonra map'i kullanamazsınız. Yani şuraya gelip ben nokta deyip for each'i kullanırsam, şunu direkt alalım şu şekilde. Böyle yapalım. Şöyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi bana kızdı. Neden? Çünkü for each'ten sonra bu zinciri devam ettiremem. Yani for each'e kadar istediğin şeyi yapabilirsin ama for each'ten sonra bu zincir artık bitmiştir. Ekrana bas diyorsun. Yani üstüne geldiğin zaman şöyle göstereyim. Mesela şu üstüne şöyle gelip tıkladığımız zaman burada gördüğünüz gibi stream bir metot döndürüyor. Yani hala bir dönüş türü mevcut. Ama burada mesela şöyle gelip for each için aynı şeyi yaparsam burada gördüğünüz gibi void bir metot döndürüyor. Yani burası artık bitmiş demektir. Bu metodu kullandığımız zaman bu akışın bittiğini söylüyor. Ama şurada map'e geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi hala stream bir şey döndürüyor. Bize bunu ifade ediyor. Ya da burada filter'a bakarsak bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi stream bir ifade devam ediyor. Yani akış devam ediyor. Ama başında void yazan şeyler artık bitmiş demektir. Bunun dışında mesela başka neyi gösterebiliriz? For each, for each order, bunlar bizim bitmiş metotlarımız. Daha bunun gibi içerisinde dediğim gibi birçok metot var. Yani hepsini anlatmayacağım ama bunların birkaç tanesi, yani en çok kullanılan birkaç tanesini örnekleri anlatacağım. Burada şu ifadenin içerisinde E harfi, yani şu bizim listemizin içerisinde E ile başlayan harf isimleri arıyor ya da kelimeleri arıyor. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu bir string metodu. Bunlar farklı şeyler. Bu da string metodu. Bunları sonraki bölümde de anlatacağım. Şu an kafanız karıştı. Yani bunları da zaten az çok bilmeniz gerekiyor. String ifadeleri içerisinde işlem yapabilmek için. Map'te sadece bunu yapmanız gerekmiyor. Yani mesela map'te filter'da zaten ismini alacağınız gibi bir filtreleme işlemi yapıyor. Map'te ise burada içerisinde verdiğimiz işlemi mesela değiştirme, burada yaptığınız gibi mesela büyük harfe çevirme veya da üzerine ekleme çıkartma yapacaksanız bu şekilde işte yapabiliyorsunuz. Bunlar bizim kullanabileceğimiz şeyler. Bu string ifadeyle yapılan işlem. Mesela bunu integer'da da yapabiliyorsunuz. Integer'da mesela 5'ten büyükse, 10'dan küçükse gibi ifadeleri de kullanabiliyorsunuz. Yani if else sorgusu da çekebiliyorsunuz. O şekilde de yine bir filtreleme işlemi yapabiliyorsunuz. Bunun kullanımı da bu şekilde.
Dediğim gibi streamle zincirleme bir işlem başlatıp bu işleme göre elinizdeki liste ya da dizi üzerinde işlem yapabiliyorsunuz. Bu array listi bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bunu oluşturabiliyorsunuz. Yani bu bizim listemizin kullanımı. Bunu şöyle Java'nın kendi sitesine gidersek Oracle'da burada da görebilirsiniz. Burada yine şöyle bir integer stream sistem oluşturup bunun içerisinde yine bizim yaptığımız gibi filtreyle bir şeyler arayıp bunu ekrana yazdırabiliyor. Bazı metotları mevcut. Burada metotlarından falan bahsediyor. Dönüşlerinden bir sürü metodu var İçerisinde, yani şurada gösterdiğimiz gibi aslında birçok metodu mevcut. Stackify.com adresinde de yine Java'nın stream ile alakalı özelliklerden bahsediyor. Burada kullanım mantığından falan bahsediyor. Burada hiyerarşi falan var. Mesela map kullanımı, collect falan var. Bunları birkaçını göstereceğim. Hepsini anlatmayacağım da birkaçını göstereceğim. Çünkü bayağı büyük bir konu. O yüzden belli temellerini anlatıp bu konuyu da bu şekilde geçmeyi düşünüyorum. Geeks for Geeks sayfasında da yine stream kullanımından bahsediyorum. Burada map'in kullanımı var, filter var, sorted diye bir kullanım mevcut. Bunu da yapabiliyorsunuz. Yani sort'ta da listeleme işlemi yapıyor. Yani küçükten büyüğe doğru aynı bizim sort metodu gibi. Bunun da kullanımı mevcut. Filedung.com adresinde de yine Java'nın stream özelliğinden bahsediyor. Burada kullanımlar falan var. Burada detaylı bazı açıklama ve metotları falan var. Bunları inceleyebilirsiniz. Codedu.com adresinde de yine burada metotlar var. Burada genel olarak yani en çok kullanılan metotlar olarak filter, for each, map, reduce, distinct, sorted gibi metotlar ve açıklamalar falan var. Burada örnekleri falan var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Burada demin yaptığımız gibi. Şurada bizim listemizi yani direkt bir liste oluşturup burada stream içerisinde arama işlemi falan yaptırabiliyorsunuz. Bunlardan bahsediyor. javapoint.com adresinde de yine aynı şekilde Stream'den bahsediyor. Burada metotlarından bahsediyor. Burada da birçok metodu var. Burada hem açıklaması var, ne işe yaradığından falan bahsediyor. Burada örnekleri de var. Bunları da incelemenizi tavsiye ederim. Digitalocean.com adresinde de yine Java'nın Stream özelliğinden bahsediyor. Burada kullanım mantığı ve açıklamalar falan var. Burada Java'nın işte class'ın özelliklerinden falan bahsediyor. Interface'inden özelliklerinden bahsediyor. Burada örnekleri falan da mevcut. Bunları da inceleyebilirsiniz. Intermediate ve Terminalle alakalı örnekler var. Burada terminal operation özelliği var. Burada for each ile alakalı örnekler. Tutorials Point sitesinde de yine Java'nın Stream ile alakalı özelliğinden bahsediyor. Burada parallel stream falan var. Onlar daha böyle detaylı kullanılır için bu konulara girmek istemiyorum. List türünde bir tane bir şey oluşturuyor. Burada array list olarak da oluşturabiliyorsunuz. Bunun da kendi metotları var. Yani bizim oluşturduğumuz dizi gibi kendi metotları mevcut. Yine hani list türünden bir şey oluşturup burada listeye ekliyor. Burada filtreliyor. Boş değilse bunu bir listeye çevirip içerisine atıyor bu şekilde for each'le. Burada da limit falan ekliyor. Map'i, filter'ı, limit'i bunların kullanımından bahsediyor. Bunlar yabancı kaynaklardı. Türkçe kaynak olarak da medium.com adresinde bu yazar arkadaşımızın güzel bir açıklaması mevcut. Burada bayağı güzel açıklıyor aslında. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Burada burakkutbay.com adresinde bir blog olarak burada işlemleri falan bahsediyor. Yine Stream'den bahsediyor. yusufsezer.com adresinde yine burada Stream'den ve Lambda Expression'dan bahsediyor. Burada Stream API'den bahsediyor. Burada kullanımı falan var. Buraları incelemenizi tavsiye ederim. Ve son olarak da mobilhanem.com adresinde de yine Stream API'den bahsediyor. Filter metodundan bahsediyor. Sorted, Map gibi metotlardan bahsediyor. Burada metotların diğerleri de var. Bunları birçoğunu, bunların birkaçını burada açıklamış. Bunları inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi Stream'in temel olarak mantığı şu işimize yarıyor. Yani şuradan bakarsak Stream aslında bir interface. Burada gördüğünüz gibi bir interface gönderiyor kendisi. Stream'in bir interface ve bu interface'in kendi içerisinde de metotları mevcut. Bu metotlarımızı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunlar nereden kullanılıyor? Burada gördüğünüz gibi collect sınıfında da yine burada içerisinde mevcut. Stream'i burada alıp içerisinde işlemler yapabiliyorsunuz. Parallel Stream var. O da yine Stream'in farklı bir özelliği. Onu da zamanımız olursa anlatmayı düşünüyorum. Burada dediğim gibi şu işlemleri yapan, yani ardışık bir işlem yapabilmek için bir stream akış başlatıyorsunuz ve burada listenin üzerinde işleminizi yapıp işleminizi bitirebiliyorsunuz. Bu tarz şey için stream gerekli. Bunun şu metotların birkaçının kullanımını göstereceğim. Bir sonraki derste daha detaylı anlatacağım. Bu dersimizin konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.